Arkadaşlar, şimdi size en basit yoldan su bidonlarını değerlendirip e, salatalığı buna nasıl ektiğimizi göstereceğiz. Ee, özellikle bunları tercih etmemizin sebebi salatalığın yatay olarak uzadığı, yatay olarak büyüyen bir bitki olduğu için yerde e, yerden korumak, basılmasından korumak amacıyla böyle bir sistem e, düşündük. Gördüğünüz gibi her iki tarafından da e, şöyle bir delik açtık. Ancak şunları üzerinden tamamen koparmamak şartıyla bu şekilde. Çünkü buradan fide bunun üzerine basarak e, devam edecek. Aşağıya doğru sarkacak. Ve biz bunu ektiğimiz zaman herhangi bir ağacın dalından ya da yüksek bir yerden şu şekilde bağlayacağız. Ve buradan aşağıya doğru salatalıklar bu şekilde çıkacak. Şimdi biz bunu buraya kadar doldurduk. Buradan bir tüpü içerisine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüpü buradan aldık. Şimdi bu pencereden içeriye tüpü yerleştireceğiz. Bu şekilde tüpü buraya koyuyoruz arkadaşlar. Böylece kalıyor burada bu. Şimdi üzerinin şeylerini tamamlayacağız. Bir tüp daha alıyoruz. Bu tüpü de yine çıkardıktan sonra diğer pencereden açtığımız diğer pencereden şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz toprağı ister istemez dağılıyor ama hiçbir sakıncası yoktur. Üzeri çünkü toprakla tamamlanacaktır. Fidelerin kendileri gövde olarak buraya bırakmış olduğumuz, pencere açtığımızda bırakmış olduğumuz şu şunlara basması yeterlidir. Buradan aşağıya kendileri büyüdükçe uzamalarını tamamlayacaklar. Buradan üzerinden biz yine toprağını bu şekilde ağzından doldurup toprağını tamamlayacağız.
Arkadaşlar bu şekilde e, açtığımız pencerelere buradan tüpleri yerleştirdikten sonra her iki taraftan da tüpleri yerleştirdikten sonra üzerinden yine toprağını biraz daha tamamlıyorsunuz. Buraya kadar da olur, fark etmez ya, ağzına kadar da doldurabilirsiniz. Daha sonra buralardan ufak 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 iki günde gün aşırı sulamak suretiyle bunu da kaldırıp yüksek bir yerden bu şekilde asarsanız bu salatalıklar aşağıya doğru yere değmeden uzayarak bitkisini vermiş olur. Şimdi bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Devamında sıska ve e, tohumdan ekimleri sizlere göstermeye çalışacağız. Bizden ayrılmayan diyelim.